Sevile'nin mutfağına hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok güzel enfes bir patatesli börek tarifim var. Malzemelerim: 1 su bardağı sıvı yağım var. 1,5 su bardağı suyum var. 3 yemek kaşığı sirkem var. 1 tepeleme kaşık tatlı kaşığı tuzum var arkadaşlar. 1 paket kabartma tozum var. 6 bardak unum var. Bu arada un bardağım klasik bardaklarda. Ben un miktarımı ölçtüm. 6 bardak tam geliyor. Ama siz ununuzun kalitesini siz kendiniz belirleyebilirsiniz. Kulak memesi kıvamında bir hamurum olacak. Bir saat hamurumuzu dinlendireceğiz yaptıktan sonra. İç harcı içinde patateslerim ben haşlanıyor şu an. Kuru soğanım. Biraz baharat koyacağım. Karabiber, pul biber. İsteyen ıspanaklı da yapabilir. Peynirli. Bu böreğimin özelliği nişastayla açacağım. Hamurumuzu çok iyi yoğurmamız gerekiyor. Evet, geri kalanını tezgahın üzerinde ben yoğuracağım. Ara katlarına zeytinyağı veya sıvı yağ, tereyağı da sürebilirsiniz. Bakın hamurum çok güzel oldu. Bir 5 dakika daha ben hamurumu bu şekil yoğuracağım. Şöyle. Hamurumun güzelliğine bakın.
Hepsini bu şekilde yapacağız. Üstünü kapatacağız. Bir saat beklemesi gerekiyor hamurumun. Ve nişastayla hamurumu açacağım. Undan değil. Evet arkadaşlar, benim 5 adet patatesim vardı. Bir tane büyük soğanı zeytinyağıyla kavurdum. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar biber salçası koydum. Bir tutam maydanozum var. Bir tatlı kaşığı karabiberim, bir tatlı kaşığı da pul biberim var. Bunların hepsini de şöyle güzelce bir karıştırıyoruz böreğimizin iç harcını. Benim kabım biraz dar, zor karıştıracağım. Şöyle yanına ben bir iki tane hamurun bir iki tanesini de peynirli yapacağım. Peynirli istediler evdekiler. Hamurlarımın yarım saat sonra açmaya başlayacağım ben artık. Yarım saat geçti üzerinde. Evet, benim hamurum artık dinlendi ve nişastamı koydum. Üstüne hamurumu da ekliyorum. Evet, şimdi bunu oklavayla güzel bir yufka açacağım. Videomu öyle kesintili kesintili izlemeyin lütfen. İçinde sürprizler de var, püf noktaları da var. Undan kesinlikle olmuyor bu börek. Bol nişasta koyacaksınız açarken. İsteyen kıymalı da yapabilir, ıspanaklı da yapabilir. Tercih meselesi, bu zevk meselesi. Ben ara katına tereyağı ve zeytinyağıyla süreceğim. Siz isterseniz sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Margarin de kullanabilirsiniz.
Hamurum kendiliğinden açılıyor. Hiç çok kolay bir. Hani hamur açmasını bilmeyen bile bu yufkayı açabilir. Evet, şöyle bir tane daha yapayım artık. Yağını dökeceğim. Şöyle bir tane de şuradan. <laughs> Çok seviyorum yufka açmayı. İnsana terapi gibi geliyor böyle şeyleri yapmak. Evet, şimdi arasına yağımı ben koyacağım. Şöyle. Yeterli bu yağ. Şöyle patatesimi getiriyorum. Şöyle uç kısmını katlıyorum ve şöyle elimden patatesimi koyuyorum bolca. Bu arada ben patatesimin içine tuz attım. Hani az önce unutmuştum. Şimdi ekledim tuzumu. Siz unutmayın. Evet. Patatesli böreğimizi fazla sıkmadan yuvarlayacağız. Özelliği bu arkadaşlar. Şöyle çok hassas bir börek. Ortadan ikiye bölüyorum. Hemen. Ben bir tanesini açtım. Kızım durmuyordu. Eşim ona bakıyordu.
Ben tepsiyi bu şekil, hepsini bu şekil dolduracağım. Sonra da hepsi bittikten sonra aşamasında görüşelim. Evet arkadaşlar, ben böreğimi yaptım. Bu malzemeden bir tepsi böreğim çıktı. Ve üstüne şöyle gördüğünüz maden suyundan şöyle yarım şişe maden suyunu gezdireceğim böreğimin üstüne. Ve üstüne bir tane yumurtanın komplesini süreceğim. Ve 180 derecelik fırında yarım saatte hazır böreğim, alt üst. Gerçekten çok güzel bir börek oluyor. Hiç dinlendirmeyeceksiniz. Direktmen fırına atacaksınız bu böreği. Şöyle bir kaşık daha koyarsam tam yarım şişe olacak. Evet, hazır. Artık yumurtasını da sürüyorum. Bir tane yumurta, sarısını beyazını ayırt etmedim. Ben üstüne çörek otu, susam dökmeyeceğim. Sade olacak. Sade daha güzel duruyor. Şu küçük parça kesilmiş olanlar peynirli arkadaşlar. Onlar eşimin. Diğerleri patatesli. Evet. Şöyle güzelce yumurtasını sürdüm. Şimdi kesiyorum şöyle. Şimdi diyeceksiniz yumurtasını maden suyunu kesmeden, sürmeden önce niye kesmedin? Maden suyunun içine girmesini istemiyorum. Evet, 180 derecelik fırına, ısıtılmamış fırına ben şimdi tepsimi, böreğimi koyuyorum. Ve piştiği zaman çayını, ayranını alan böreğimin yanına gelebilir. Evet arkadaşlar, artık benim böreğim oldu. Fırından çıkartıyorum şimdi. Şöyle masamın üstüne hemen alayım. Bakın, sesi belki de duyuyorsunuzdur.
Çok güzel oldu. Harika oldu. Mutfağımı şu an harika bir koku sardı. Ve tabii ki yanında olmazsa olmazımız çayımız var. Şöyle şunu da koyayım. Bakın o kadar ince ki. Sesleri duyuyorsunuz. Hayatım şöyle biraz yakından çeker misin? Şu sesi. Bakın. Kıpır kıpır olmuş. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayan varsa abone olsun. Altını da göstereyim. Bakın çok güzel oldu böreğim bu peynirli. Bize afiyet olsun. Hoşça kalın.